Soğuk Savaş dönemindeki bir takım e, neleri göreceğiz? Çatışmaları. Aslında bir kısmı çatışma, bir kısmı değil. Başlarken de önce e, bir devletin kuruluşuyla başlayacağız. O devletin e, ismi hangisiymiş? İsrail. bin dokuz yüz kırk sekizde kurulacak. Şimdi önce e, bir adam var. Şu ana kadar hiç tercih edilmedi. Şöyle e, herhalde şöyle yazılıyor. Theodor e, Herzl diye. Şimdi e, ya da Z önce miydi?
Het Zele.
He, ben yanlış yazdım yani. Şöyle. Evet. Theodor Herzl. Şimdi bu Siyonizmin kurucusu olarak kabul edilen kişi. Ee, sonra ilk Siyonist kongreyi Basel'de, İsviçre'de yani toplayan kişi ama bin dokuz, bin sekiz yüz doksanlı yıllarda, yani biz daha Osmanlı dönemindeyken Theodor Herzl diye bir e, adam var. O bu şimdiki İsrail'in temellerini atan adam olarak kabul edilir. Siyonizmle e, İsrail'de bir dağ var, Siyon. Adı Siyon Dağı. E, o dağda tekrar Yahudi devletini kurma gayreti içerisine giriyorlar ya. İşte İsrail, İsrail'i tekrardan kurma hayallerine, faaliyetlerine e, izim ekliyorsun ya, ona ne deniyor mu? Siyonizm. Yani biz gördüğümüzde işte İsrail'in kurulması için ortaya atılan fikir diye e, aklımızda kalsın. Şimdi e, Basel'de Yahudileri bir araya e, getirirler. Sonra Theodor Herzl'in bir özelliği daha var. E, yine ikinci. Abdülhamit döneminde ikinci. Abdülhamit'e bir teklifte bulunur. E, bize Kudüs'ü verin, e, Yahudi tefeciler Osmanlı bütün duyun umumiye borçlarını ödesin. Ne kadar borcu varsa yani o zaman Osmanlı. Abdülhamit bunu ne yapmamış? Abdülhamit bunu e, kabul etmemiş. Sonra Abdülhamit tahttan indirilir. beşinci Mehmet Reşat Paşa geçer. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlar. Osmanlı Savaşı'na katılır. Sonra yıl e, bin dokuz yüz on yedi olur. Bizim bir tane e, cephemiz vardı. Suriye, Filistin. bin dokuz yüz on yedide Filistin düşmüş. Şimdi Filistin düşünce biz burada kiminle savaşıyoruz? Biz burada İngiltere'yle savaşıyoruz ya. Şimdi kimin eline geçmiş oldu Filistin coğrafyası? İngilizlerin eline. Sonra orada Yahudiler artık yavaş yavaş bunun üzerinde hak iddia etmeye başlarlar. Onlar hak iddia edince, bak bu defalarca soruldu. Bunu kesinlikle bilirim. Balfour Deklarasyonu. Bu dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı o zamanki Siyonist liderlere işte mektup gönderip Filistin'de bir Yahudi devleti kurulursa bizce bir sakıncası yok demiş adam yani. Hani kurulmasında bir sakınca yok. İşte Yahudiler bunu bir teminat olarak görürler ve bin dokuz yüz on yediden itibaren dünyanın değişik yerlerindeki Yahudiler dünyanın değişik yerlerinden nereye göç ederler? Filistin'e göç etmeye başlarlar. Şimdi bin dokuz yüz on yedilerde E, Filistin'deki Filistinli sayısı falan böyle altı yüz, belki küsuratı da vardır. altı yüz bin gibi düşünülür. O zaman oradaki İsrailli sayısı e, o da aşağı yukarı otuz bin gibi düşünülür. Tamam mı? bin dokuz yüz on yedi yılında böyleymiş. Fakat e, bin dokuz yüz on yediden itibaren İngilizlerin denetimine geçince dünyanın değişik yerlerinden buraya Yahudiler getirilir. Mesela şu İsrail'in kurulduğu tarih bin dokuz yüz kırk sekiz ya. bin dokuz yüz kırk sekizde Yahudi nüfusu yani yedi yüz binde olabilir. altı yüz binden çok daha fazladır. Oradaki Müslüman e, nüfusu altı yüz bin diye Müslüman nüfusu üç yüz bine düşer. Çünkü hep zulüm olunca oradan kaçmaya başlarlar. E şimdi e, İkinci Dünya Savaşı oldu. Biz de onu gördük. Sonra savaşta müttefikler, mihverler vardı. Müttefiklerden biri İngiltere'ydi. Savaşı kazanır. Savaşı kazanmasına rağmen ekonomik olarak e, bir şey elde edemez. Bir şey elde edemeyince dünyanın değişik yerlerindeki sömürgelerinden vazgeçmek zorunda kalır. İşte İngiltere'nin vazgeçtiği sömürgelerinden e, biri de neresidir? Filistin. E, İngilizler bin dokuz yüz kırk yedide buradan çekilir. bin dokuz yüz kırk yedi. Şimdi çekildiğin zaman hem Yahudiler var hem Filistinliler var. Şimdi burada nasıl bir e, çözüm olacak? Ondan sonra olay e, buranın kahramanı kimmiş? İngilizler. İngilizler tarafından bunu gördük. Nereye götürülür artık? Birleşmiş Milletler'e götürülür. Şimdi burada çok önemli bir özellik var. E, dünyada Birleşmiş Milletler kararıyla kurulan ilk devlet e, İsrail'dir. Tamam mı? Birleşmiş Milletler. Şimdi mesela devletler nasıl kurulmuş? Osman Bey bağımsızlığını ilan etmiş, Osmanlı kurulmuş. Tamam mı? Ondan sonra örneğin Tuğrul Bey bağımsızlığını ilan etmiş. Ne kurulmuş mesela? Selçuklular kurulmuş. Tolunoğlu Ahmet bağımsızlığını ilan etmiş. Örneğin Mısır'daki Tolunoğulları devleti kurulmuş. Burada oylamaya sunuyorsun. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na soruyorsun. İşte Filistin'de İsrail'in kurulmasını kabul edenler, etmeyenler diye. Çoğunluk el kaldırıp evet e, dediğinden dolayı haliyle ne olmuş olur? E, genel kurul kararıyla bir devlet kurulur. İşte o devletin ismi burada e, İsrail olur. E, yani Theodor Herzl varken e, şöyle bir adam var. Ben Gurion diye. Ben Gurion İsrail'in e, kurucusudur. Tamam mı? İsrail'in kurucusu olma özelliğini taşır ama Theodor Herzl daha popülerdir. O her şeyin böyle temelini kabul ettiği için. Şimdi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail kurulur. İsrail'i kuranlar kimler derse e, İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri'dir. Dünyada İsrail'i tanıyan ilk devlet Amerika Birleşik Devletleri on dört Mayıs. Ertesi gün tanıyan So- Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği S S C B. Orada bir fark var, onu birbirinden ayırt edelim. Tanıyan ilk Müslüman devlet Türkiye'dir. Ama ilk Müslüman Arap devlet olursa Mısır olur. Tamam, çünkü Türkiye şey değil, Türkiye bir Arap devleti değil. O küçük bir farklılık var, ona dikkat edelim. Şimdi Bunu kurdun ya bu şekilde bu devleti. İsrail'in kuruluşunun en önemli sonucu nedir? Arap-İsrail savaşları başlar. Şimdi dört tane savaş var de biz dördünü detaylı görmeyeceğiz. Ee, örneğin bir tanesi e, zaten İsrail'in kurulduğu yıl olan bin dokuz yüz kırk sekiz savaşlarıdır. İsrail galip gelmiş. Yalnız bu bütün savaşların bir ortak özelliği var. Savaşların neredeyse tamamında elebaşı Mısır'dır. Sonra savaşlarda hep Suriye'de vardır. Sonra genelde Ürdün, arada bir katılım gösteren Lübnan vardır. Ha, onun dışında ne olmuş? Mesela İran askeri ekonomik destek vermiş. İşte diğer devletler Libya askeri ekonomik destek vermiş ama bunlar her seferinde dört ayrı devlet. Sonra bu bin dokuz yüz kırk sekiz ya, bin dokuz yüz elli altı savaşları var. Şimdi bin dokuz yüz elli altı savaşlarının bir özelliği yok. Orada küçük bir fark var. Onu ben söylemek için bunun altını çizdik. Şimdi bir adam vardı. E, hatırlayalım. Neydi dönemin Mısır lideri kimdi? Cemal e, Abdülnasır diye bir e, lider. Şimdi Cemal Abdülnasır, bir de şöyle bir şey vardı. E, hatırlayalım. Süveyş Kanalı diye bir yer var Mısır'da. Şimdi normalde Süveyş Kanalı arkadaşlar e, bütün dünya devletleri kullanıyormuş. Başta İngiltere ve Fransa olmak üzere. Yani e, Süveyş Kanalı'ndan geçerken sanki evinin bir odasından bir odasına geçiyormuş gibi geçiyorsun. Şimdi buradaki fark ne? Buradaki fark Cemal Abdülnasır Süveyş Kanalı'nı millileştirmiş. Millileştirdi. Şimdi millileştirmek ne demek? Mısır'ın malıdır diyorsun. Kimse bizden izin almadan, buradan geçiş parası ödemeden vesaire ne yapamaz? Buradan geçiş yapamaz. Şimdi bu iki devletin işine gelmemiş. Bir hangisi? İngiltere. Öbürü Fransa. E zaten Arapların savaştığı devlet hangisi? İsrail. E, Süveyş'i millileştiren hangisi? Mısır. Şimdi İsrail zaten teke tekte hani bütün şeyleri yenebilirken Müslümanları, bu savaşta Süveyş Kanalı millileştirildiği için Fransa'da, İngiltere'de İsrail'e destek vermiş. Sonra havadan destek verirler İsrail'e. Şimdi bunu niye anlattım ben bu kadar şeyi? İngiltere ile Fransa, İsrail bir olup e, zaten saldırırlarsa bütün Mısır'ı, Süveyş'i falanı filanı alırlar. Şimdi benim anlatmamın sebebi şu. İki tane devlet bundan rahatsız olmuş. Biri kim? Amerika Birleşik Devletleri, öbürü kim? S S C B. Bak şimdi sorun ne? Mesela galip gelmesi beklenen kim? İsrail. İsrail'i kuran kim? Amerika. İlk tanıyan kim? Amerika. İkinci tanıyan kim? Ama mesela galip gelmesini istemiyorlar. Ha, neden? Çünkü İngilizlerle Fransızlar bu savaşın sonunda Süveyş Kanalı'nın tamamına sahip olacaklar ya. Dolayısıyla bu iki devlet ultimatum verince, yani şu ikisini tehdit edince savaş sona ermiş.
Ha kimin sayesinde bak. Halbuki biz bunu anlatırken bak bin dokuz yüz elli yedi Soğuk Savaş'ın en çetin dönemi. Normalde bu ikisi zıt kutup değil mi? Bu Batı bloğunun lideri, bu Doğu bloğunun lideri ama ikisi bir olup ne yapabiliyormuş? Bir bildiri yayınlayabiliyormuş menfaatlerine bir şey ters geldiği için. Şimdi esas bizim bilmemiz gereken iki tane savaş var. Bir tanesi bin dokuz yüz altmış yedi savaşları. bin dokuz yüz altmış yedi savaşlarına altı gün savaşları denir. Adı üzerinde altı gün sürmüş zaten savaş. Bu savaşta yine mesele şu, aslında biz Arap-İsrail savaşı ama her şeyin başında Mısır olduğu için yine bir Mısır-İsrail savaşı. Fakat o e, sonra da göreceğiz bunu, altıncı filo diye bir şey var. altıncı filo. altıncı filo Amerika Birleşik Devletleri'nin filosu. İsrail eğer savaştan galip gelemezse Akdeniz'e gelmiş, e, kime yardım etmek için? İsrail'e yardım etmek için. Bu sonra Türkiye'ye gelecek. Türkiye'de üniversite öğrencileri tepki gösterecekler. Türkiye'de meşhur altıncı filo diye bir şey vardır. Bu o altmış yedide İsrail'e yardıma geldiğinden dolayı böyle. Sonra bu savaşta e, İsrail net bir şekilde galip gelir. Bak net bir şekilde galip gelince e, şöyle olacak. Bak Mısır'dan e, toprak almış. İsrail nereye almış? Sina Yarımadası'nı. Ondan sonra e, Suriye'den toprak almış İsrail. Bak günümüzün sıcak çatışma alanlarından biridir. Hangisiymiş? Golan Tepelerini. Bir de zaten e, Kudüs'ün doğusunu, sonra meşhur bir yer vardı bir ara Batı Şeria, bir de Gazze. Özellikle bunlar çok önemli çünkü Filistinlerin denize e, kıyısı olmasını sağlayan limanlardır Gazze limanı özellikle. Şimdi buraları almış ya, İsrail ilk defa kurulduğu günden itibaren topraklarını dört katına çıkarmış. Tamam mı? Dört katına. Şimdi hangi savaşta çıkarmış oldu? bin dokuz yüz altmış yedi ya da öbür ismiyle hangisi? Altı gün savaşlarıyla çıkarmış oldu. Şimdi savaş bitti, böyle herkes evine geliyor ya. Araplar ne yaparlar? Araplar bu kaybettiği yerleri almak için bir daha İsrail'e saldırmışlar. Yalnız bir daha saldırdıklarında yıl neymiş? bin dokuz yüz yetmiş üç. bin dokuz yüz yetmiş üç savaşlarına ne deniyormuş? Yom Kippur denir. Yom Kippur nedir? Yom Kippur Yahudilerin oruç tuttuğu aydır. Bizim Ramazan'a denk gelir. Ramazan ayına. Bizde karşılığı aslında Ramazan e, savaşı. Da onlar bizim gibi imsak vakti, iftar vakti otuz gün falan filan oruç tutmuyorlar. Böyle belli günlerde e, tuttukları oruçlar var. Ona denk geldiği için Yom Kippur. Şimdi burada saldıranlar kim? Arap devletleri. Kim saldırmış? Başta Mısır, Suriye, bir de Lübnan. Neden? Çünkü altmış yedi savaşlarında, altı gün savaşlarında hepsi ne yapmış? Toprak e, kaybetmişler. Kaybettikleri yerleri almak için saldırmışlar. Fakat sonu şöyle olmuş. Araplar yenildi. Şimdi Araplar yenilince iki antlaşma göreceğiz. Tam iki tane. Bu bizi bir yere götürecek yüz bir e, kilometre e, antlaşmasına. yüz bir kilometre antlaşması bin dokuz yüz yetmiş dörtte imzalanmış. yüz bir kilometre. Neden yüz bir kilometre?
Sina Çölü'nün yüz birinci kilometresinde İsrail Genelkurmay Başkanı ile Mısır'ın Genelkurmay Başkanı bir araya gelmiş diye tarihe öyle geçmiş. Şimdi bunun ezberi ne? Bunun ezberi e, ilk İsrail, e, Mısır Antlaşması. Hangisiymiş? yüz bir kilometre antlaşması. Sonra bize dese ki bu yüz bir kilometre antlaşması aşağıdakilerden hangisine zemin hazırladı derse, bak zemin hazırlasın. Bunu ezbere kesinlikle bilmemiz lazım. Neymiş adı? Camp David var ya, meşhur Camp David Antlaşması bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı. Yalnız onu sonra göreceğiz. Ben yine şimdi söyleyeyim. Şimdi bunun tarihi ne? bin dokuz yüz yetmiş üç. Dünyada bin dokuz yüz yetmiş üçte bir olay vardır. Ona ne denir? Petrol krizi denir. Şimdi petrol krizi ne demek? Petrol krizi şu. E, petrol krizi girmiyorsa boş ver Abdullah, uğraşma. E, şey yapmıyorsa, giriş yapmıyorsa. Petrol krizi e, OPEC vardı. Petrol ihraç eden Ülkeler Birliği. Onun Arap üyeleri batıya petrol e, satışını durdururlar. Batıya petrol satışını durdurunca da dünyada petrol fiyatları çok yükselir. Yükselince de ekonomik bir sıkıntı yaşanır. Ona bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi derler. Bir de daha önce sorulmuş olan bir soru var. Şimdi bu kadar yıl savaştın ya, kırk sekiz, elli altı, altmış yedi, yetmiş üç. Şimdi bir olay var. Ee, onu nereye ne şuraya sığdırayım, sonra Camp David'e devam ederiz. Çünkü bu soru olarak soruldu. Bunun adı neymiş? Mekik diplomasisi. Şimdi Mekik diplomasisi, o zamanki Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı var. Kissinger diye bir adam. Kissinger. O yetmiş üç savaşlarından sonra bir Şam'a gidiyormuş, Suriye'nin başkentine. Bir Kahire'ye gidiyormuş, Mısır'ın başkentine. İşte bir e, Tel Aviv'e gidiyormuş, İsrail'in başkentine. Adam bir Amerika'ya dönüyormuş. Kendi işi gücü de var ya. Şimdi sürekli bu devletler arasındaki antlaşmayı sağlamak için hani mekik dokuma derler ya böyle. Bütün başkentleri tek tek dolaştığı için ona tarihte ne deniyormuş? Mekik diplomasisi. Zaten bu adamın yapmış olduğu çalışmalar bizi nereye götürecek? Camp David'e. Şimdi biz Camp David'i görünce ne görmüş olacağız? Önce evvela bak. Temelde ezber şu, zaten sorulduğu zaman da böyle soruldu. Bize şöyle bir soru sorarsa İsrail e, Arap savaşlarını kesin bitiren antlaşma hangisidir derse hangisi oluyormuş? Camp David. Sonra esas bir şey daha var. Bak mesela bize dese ki Mısır e, İsrail'i hangisiyle tanımıştır derse hangisiyle tanımış oldu? Camp David'le. Zaten soru sorarlarken de işte dediler ki Arap-İsrail Savaşı'nı bitiren antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Hangisiymiş? Camp David Antlaşması. O çok çok önemli. Çünkü çok da uzun yıllar oldu sorular. Ona bir daha dikkat edelim. Burada bir adam var. Yani tercih edilir mi edilmez mi e, bilmiyorum ama ben söyleyeyim. Cemal Abdülnasır yok artık. Çünkü Cemal Abdülnasır bin dokuz yüz ellilerde falan var ya, o darbeyle indirdikten sonra e, Mısır'ın meşhur bir lideri vardı. Kimdi o meşhur? Ha, Enver Sedat. Şimdi Enver Sedat'ın döneminde Mısır neyi tanımış? İsrail'i neye karşılık?
İsrail Mısır'a demiş ki bizimle anlaşma yap. Bizimle bu savaş haline son ver. Bizim ülkemizde elçilik aç. Yani diplomatik faaliyette bulunalım. Bunları kabul et. Biz sana e, peşine düştüğün, geri almak için e, savaştın ama alamadığın yeri, yani nereyi sana geri verelim? Sina Yarımadası'nı Mısır bunu kabul etmiş. Mısır Sina Yarımadası'nı geri alabilmek için e, İsrail'le yaptığı savaşlara son vermiş. İsrail'de elçilik açma yoluna gider. Dolayısıyla da Arap-İsrail savaşları bu şekilde biter. Bak aynı teklifi Suriye'ye sunmuş İsrail. Bizi tanı, elçilik aç, diplomatik faaliyette bulun, sana Golan Tepelerini geri verelim. Suriye o zaman kabul etmemiş. Ee, meşhur Hafız Esad var. Şimdiki Beşar Esad'ın babası var ya o. Ona teklif ederler, kabul etmemiş. Mesela Golan Tepeleri hala İsrail işgali altında olan topraklardan biridir yani. Şimdi bundan sonra ne olmuş? Bundan sonra Müslümanlar böyle İsrail'le çok uğraşmaz. Kiminle uğraşır? İsrail'i tanıyan, teslim olan, elçilik açan, e, Filistin sorununu sattığı düşünülen kime tepki gösterir? Mısır'a. Mesela Mısır hep İslam Konferansı Örgütü'nden çıkarılır. Arap Birliği'nde mesela Arap Birliği diye bir şey var. Hani Avrupa Birliği var ya, Avrupa bir de Arap Birliği var onun. İşte o Arap Birliği olduğu zaman e, eskiden merkezi onun Kahire'ydi. Mısır'ın başkenti. Çünkü es- aslında eskiden bütün Müslümanların lideri olarak görülen devlet Mısır'dı. Bu Camp David'den sonra o bütün itibarını, karizmasını, her şeyini bu şekilde kaybetmiş oldu. Onun için özetle e, sorulursa bize Arap-İsrail savaşları hangisiyle bitmiştir diye, hangisiyle bitiyormuş? Camp David ya da Mısır hangi antlaşmayla İsrail'i tanımış, diplomatik ilişkilere başlamış, elçilik açmış vesaire. Zaten şuna bakın, bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Sonra bir savaş var. İran-Irak Savaşı bin dokuz yüz seksende başlar. E orada e, Müslümanlar kendi aralarına düşünce de zaten hiçbir zaman artık İsrail'e karşı bir olup savaş yapmamışlar. Yani bir olup direniyorlar, bildiri yayınlıyorlar falan filan ama İsrail'e karşı bir duruş sergileyemezler. Var mı soracağımız, söyleyeceğimiz şu İsrail mevzusuyla alakalı? Yok. Ee, yoksa öbür bu dönemde bir mevzumuz daha var. Siliyorum bu arada. Şimdi diğer mevzumuz hangisi? Hindistan mı, Kore Savaşı mı? Tamam, Kore Savaşı. O da bu dönemin çatışmaları. Onun üzerinde çok durmayacağız. Çünkü o bize e, Türkiye'nin dış politikasında daha çok lazım. Şimdi bir savaş var. E, savaşımız Kore Savaşı. bin dokuz yüz ellide başlar. Ne zamana kadar sürüyormuş? bin dokuz yüz elli üçe kadar. Şimdi biz Kore'yi hatırlarsak ikiye e, ayırmıştık. Kaçıncı enlemdi? Ben geçen yanlış söyleyeyim. Ha, otuz sekizinci enlem. Şimdi enlemin bir tarafında kim var? Kuzey Kore. Sonra bu bizim enlemimiz olsun. E, altında kim kalmış oldu? Güney Kore. Sonra hatırlayalım. Biz bir ülkeyi kuzey güney diye birbirinden ayırt edince komünist olan hangisi oluyordu S S C B yanlısı? Kuzey olan, Kuzey Kore. Bu normalde arkadaşlar bu Fransa'nın sömürgesidir. Fakat Fransa Kuzey Vietnamlarla savaşmayı göze alamayınca, yenemeyince daha doğrusu Amerika önce askeri yardımda bulunur. Sonra o da yetmeyince bu sefer koalisyon kurulur. Buraya asker göndermek için. İşte Türkiye de bu koalisyona katılacak. Tamam mı? Onu biraz sonra Türkiye faslında göreceğiz. Yani burada Dan daha çok e, Türkiye'nin savaşa katılımı konusu bizim için lazım. Şimdi üç yıl boyunca e, şu savaş başlamış olacak. Bu savaş e, şimdi mantığı ne? Bu savaş bir S S C B kim savaşı? Amerika Birleşik Devletleri. Her ne kadar adı Kore Savaşı olsa da Kuzeylerle Güneyler arasında bir e, şey olamaz. Bir e, galip gelen de yok. Ondan sonra birbirinden toprak alan da yok. Dolayısıyla aynı enlem bir daha ne olmuş? E, sınır olmuş. otuz sekizinci enlem. Orada Panyumum Antlaşması var. Onu da bakmadan yazamayacağım. Nerede o? Ee, neymiş? Panmunjom. Şöyle. Evet, pan, bu antlaşmayla Panyumum'la beraber Kore Savaşları biter. Bu ikisi arasında bir kasaba adı. Kuzey Kore ile Güney Kore. Hatta bu en son Kuzey Kore ile Güney Kore mi görüştü yoksa Trump'la Kuzey Kore lideri görüştüler? Yine orada görüştüler. Tam sınırda yani. Tam tam sınırda o Panyumum işte sınırın adı. Şimdi burada bize lazım olan bu. Çünkü Kore Savaşı'nın esprisi Türkiye'dir. Türkiye'nin içinde olduğu kısım. Biz onu Türkiye e, fasında görmüş olacağız. Sonra çok soru oldu o şimdiye kadar. Çok soru olan şey ne? Çok soru olan şey şu. Ee, bir ülke var. Hangisiymiş? Hindistan. Şimdi Hindistan bin sekiz yüz altmış sekizden bakınız bin sekiz yüz altmış sekizden bin dokuz yüz kırk yedi yılına kadar İngiliz sömürgesidir. Zaten şey vardı, bu kast mast muhabbeti var. Ee, hani bu sosyal sınıflaşmanın olduğu, sosyal sınıflaşmanın babadan oğula geçtiği, sınıflaşmayı değiştiremediği ta ilk çağlardan beri hep onun bir etkisi vardır e, Hintliler üzerinde. Sonra ortaya bir adam çıkacak. Belki de en çok e, soru olan adam o bin dokuz yüzlerin başında böyle e, hani Hint coğrafyasına gelen. Neymiş adamımızın adı? Söyle.
Onu yanlış yazdım.
Hangisini?
bin yedi yüz altmış üç olacak.
Ee, yok ben tam şey kurmasından bahsettim. Sen dediğin de doğru. E, kumpanya diye bir şey var. Şey kuruyorsun, ha, vali kuruyorsun orada. Sen senin dediğin de doğru. bin sekiz yüz altmış sekizden itibaren resmen şey yapıyorsun. E, sömürmeye başlıyorsun. Yoksa oradaki yazan şeyde de bir hata yok. Burada da bir hata yok. E, ama senin dediğinden alırsak mesela normal e, kaba kuvvetle burası benim dediği tarih bin yedi yüz altmış üç. Resmiyette sömürmeye başladığı tarih. Yani dünyanın kabul gördü bin sekiz yüz altmış sekiz, bin yedi yüz altmış üçten alsam bin dokuz yüz kırk yediye kadar neredeyse iki yüz yıl etmekte. Şimdi ortaya bir adam çıkar, Gandhi, bin dokuz yüzlerin başında. Yalnız Gandhi'ye bak. Gandhi'nin neyine dikkat ediyoruz? Gandhi bir siyasi parti lideri değil. Gandhi Cumhurbaşkanı değil, Gandhi devlet başkanı değil, Gandhi bir başbakan değil, Gandhi bir siyasetçi değil. Gandhi ruhani bir lider, bir Budist tapınağı olan bir adam. Bizim hani teşbihte hata yoktur derler. Bizde tekke tarikatlarda var ya Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, tamam mı? Yani böyle hani insanlara iyi, güzeli falanı filanı e, aşılayan kişiler. Bu da onlarınki, Hintlilerinki yani. Onun başlattığı e, harekete şöyle derler ama. Onun başlattığı harekete ne deniyormuş? E, pasif direniş denir. Pasif direniş nedir? Silahlı çatışma yok.
Ne yapıyorsan davranışlarınla yapıyorsun, yürümeyle yapıyorsun. Buyur.
Hocam geçen denemede de çıkmıştı. İlk bağımsızlık Nehru değil mi hocam?
Hayır, şöyle e, başbakan diye mi sordular?
Yok.
Pasif direniş demiş. Aynı bu şekilde.
Aynen pasif direniş diye sormuşlardı ama ben pasif direnişi okumadığım için ilk bağımsızlık mücadelesi diye okudum ben onu.
He?
İlk bağımsızlık mücadelesi Nehru değil mi?
Hayır, Nehru şeyden sonra bağımsız ilk başbakanıdır Hindistan'ın.
İlk başkan evet öyle bir şey.
He. Kurulduktan sonra yani Gandhi'nin çalışmalarıyla bağımsız oldun ya. E sonra bağımsız bir devlet oldun, sana başbakan lazım. İlk başbakanı kimmiş? Nehru. Nehru siyasetçidir. Gandhi siyasetçi değil. Sonra burada Gandhi'nin Ah- Ahmedabad'dan başlattığı mecbur, meşhur bir şey vardır. Ona tarihte tuz yürüyüşü derler. Şimdi tuz yürüyüşü bak şöyle. Şimdi sömürgeciliğin mantığında ne var? Sömürgecilikte gidip adamın her şeyini zorla elinden almasın. Adam üretir. Ondan sonra sana verir. Tamam mı? Sen de götürüp satarsın. Fakat şimdi mevzu ne? Mevzu tuz. Hintliler Hindistan'daki tuzu çıkarırlar. Ondan sonra onu e, hükümete verirler. Onu hükümete verdikten sonra diyelim ki mesela ben tuz çıkardım. Ne kadar çıkardım? Örneğin diyelim ki yüz kilo. Şimdi yüz kilo tuzu bak ben bir Hintli olarak başka bir devlete satamıyorum. Beni yöneten İngiliz valisine satıyorum. Diyelim ki tuzun kilosu mesela kaç lira? elli lira. Şimdi Hintli, Hindistan'ı yöneten İngiliz vali onu senden beş liraya alıyor. Sana beş lirayı verdi ya, sen çalışman hakkını almış oldun. Sonra diyelim ki kendisi götürdü elli beş liraya sattı, elli liraya. O arada kazandı kırk beş liraya sömürgecilik denir. Sonra mesela diyelim ki bizim hesaba göre bana beş lira veriyor diye kilo başı. Sonra bunu dört liraya düşürmüş. Bunu biraz daha geçince üç liraya düşürmüş. Neden? İkinci Dünya Savaşı'na denk gelir. İkinci Dünya Savaşı'na denk gelince İngilizlerin giderleri artar. Giderleri artınca sen her vergiyi arttırdığında insanın payına düşen e, para oranı da azalıyor haliyle. İşte e, Gandhi buna tepki olarak bütün insanları kendisiyle beraber davet eder. O zaman dört yüz kilometreye yakın yolu yalın ayak yürümüşler. Çıplak ayakla yani. Pasif direniş denilen şey bu. E sonra savaş bitmiş. Savaş bitince İngilizler savaşı kazandıkları halde ellerine bir şey geçmez. Zaten savaşın böyle ayak sesleri geldiği zaman önce bin dokuz yüz otuz beşte, bak otuz beşte yani bağımsızlık vermeden önce oraya e, normalde Hindistan'ı kim yönetiyor? Bir İngiliz vali, bir Hintlinin yönetmesine izin vermişler. Ama gene kimin sömürgesi? İngilizlerin sömürgesi. bin dokuz yüz kırk yedide olan şey ne? bin dokuz yüz kırk yedide olan şey şu. bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan ne oldu? Tamamen, tamamen bağımsız oldu. Ha Gandhi'ye ne olmuş? Gandhi bir e, hani bizde mürit derler ya, işte onlar da o Budist tapınaklarına gidip gelenler var. E, bir tanesi tarafından e, bıçaklanarak öldürülür. Ha niye öldürülmüş? Müslümanlara çok müsamaha gösterdiği için. Şimdi Müslümanlar nereden çıktı? E, Gazneli Mahmut diye bir adam vardı. Hindistan'a on yedi nereye? Biz ne görüyoruz? Heh, Hindistan'a on yedi sefer düzenlemiş ya. Şimdi aynı yıl zaten bak e, Hintli Müslümanlar Hindistan'dan ayrı bir devlet kurmuşlar. Onun adı neymiş? Pakistan. Aynı yıl. bin dokuz yüz kırk yedi yılında yani. Aynı yıl kurulur. Sonra bunu daha önce sordular. Pakistan'ın e, kurucusu kimdir derse Muhammed Ali Cinnah olacak. Tamam mı? Ha sonra Pakistan iki tane. Doğu Pakistan, Batı Pakistan. İki Pakistan'ın arasında bin kilometre var. Yani sen Pakistan'sın. Toprakların yarısı bu tarafta, öbür toprağına gitmen için bin kilometre gitmen lazım. Başka bir yere gidiyorsun yani. Şimdi bu biraz anlamsız olunca bak bin dokuz yüz yetmiş birde Pakistanlı Müslümanlar Pakistan'dan ayrılmışlar bu sefer. Bangladeş'i kurmuşlar. O Doğu Pakistanlar bin kilometre uzakta olanlar var ya, ayrı bir devlet. Sonra bak bin dokuz yüz on tam hatırlamıyorum ama seksenli yıllardır, ya seksen birdir ya seksen iki, biz hani sekseni boş bırakalım. bin dokuz yüz seksenli yıllarda da Bangladeşli Müslümanlar Bangladeş'ten ayrılıp Endonezya'yı kurmuşlar. Anladık mı? He, yani Gazneli Mahmut kaç tane devlet kurmuş? Üç tane Müslüman devlet kurmuş. Pakistan, Bangladeş, Endonezya. Ve bu dünyada en kalabalık Müslüman nüfuslu ülkelerdir. Yani ya Endonezya ya Bangladeş, bir tanesinin yedi yüz milyon nüfusu var. Onun için o biz mesela genel tarihte anlatırken işte Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi sefer yaptı, sarayımın reyhanı, meyhanı falan o şeyler var ya üfürükten gereksiz. Aslında gerekli olan kısım bu. Tamam, mesela adam görmemiş ama şimdi o Gazneli Mahmut binli yıllar ya, bak bin sene sonra neler ortaya çıkıyor. Üç tane dev, yani şu anda dünyada bir milyar insan varsa onun tek müsebbibi sebebi kimdir? Gazneli Mahmut sayesindedir yani. Tamam mı? O yüzden o çok çok e, mühim bir adam. Ha gelelim Nehru'ya. E, Nehru kim? Bak Nehru hiç sorulmadı. Nehru, Cevahir Nehru. Nehru e, Hindistan'ın Hindistan'ın ilk başbakanı. Hindistan'ın ilk başbakanı kimmiş? Nehru. Bak Gandhi'yi çok sordular. E işte Hintlilere liderlik ya da yapan ruhani lider kimdir vesaire falan. Şimdi cevap ne zaman Gandhi olmaz? Siyasetçilikle ilgili bir şey sorarsa ilk başbakanı kimdir derse ancak o zaman kim olmuş olur? Nehru olmuş olur. Hatta biz onu geçen ders görmüştük. Geçen ders neyi gördük? Bağlantısızlar bloğu diye bir şey vardı. Şimdi bağlantısızlar bloğunun kurucusu kim? E, kurucu ülkelerinden, daha doğrusu böyle önder ülkelerden biri Hindistan'dır. E, Bağlantısızlar ismini kullanan kimdi? Nehru. Politikalarına şekil veren kimdi? Nehru. Hindistan ilk başbakanı kim? Nehru. Bağlantısızlar bloğu neyle kuruluyordu hatırlayan var mı? Konferans vardı.
Şey, bu, bu Bandung,
Bandung. Bandung. Bandung'un tarihini hatırlayan var mı?
Ben söyleyeyim bin dokuz yüz elli beş.
Endonezya mı?
Bir, ha, Endonezya'nın kenti bin dokuz yüz elli beş. Ben ne anlatıyorum? bin dokuz yüz kırk sekiz anlatıyorum. Nereye yazdım? kırk yedi kırk sekiz Nehru'yu söylerken. Şimdi Bandung Konferansı sonra biz onu önce gördük. Görürken. Şimdi Hindistan'ı kurdun, bağımsız oldun. Sonra hangi bloğa geçtin? Tarafsızlar bloğuna. Tarafsızlar bloğunu neyle kurdun? Bandung Konferansı'yla ne zaman? bin dokuz yüz elli beşte. Yani Hindistan devlet olduktan sekiz sene sonra bu olayların içerisine giriş yapmaya başlamış. Ee, şimdi buraya kadar var mı soracağımız, söyleyeceğimiz, ekleyeceğimiz? Diğer ders Türkiye'den devam edeceğiz. Soğuk Savaş döneminde Türkiye'de neler olup bittiğine dair. Var mı ekleyeceğimiz bir şey? Yok. Bir basın size zahmet Abdullah.